FarmHK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İkinci bölüme başlıyoruz. Sizlerden önce ben karakteri kontrol ettiğimde abi iskemlerimiz satılmış ama bu linenlerimiz daha henüz satılmamış. Onun KSC'sini de ekleyeceğim videoya. Şimdi ben bir Maradon'da dolaşıp Stone Splitter bakacağım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar uzun bir süre baktım, pazarı dolaştım ama Stone Splitter yok. Yani server biraz eski bir server olduğu için o kadar düşük bir itemi muhtemelen herkes çöpe atıyor. Şöyle bir karar aldım. Yani bir süre, yani bu bölüm birazcık daha farm amaçlı olsun. Buradan Delos'a geçip Delos'ta bir 3-4 saat kadar kasıp bu paramızı en azından Smite Hammer alacak kadar yükseltmeye çalışacağım. Bu sırada dediğim gibi yüksek durability'li bir MP rek çıkarsa eğer, bu yüksek durability'li MP rek bize oyunda ciddi bir artı sağlar. Çünkü dediğim gibi 5M civarına bayağı bir satılıyor. Bir süre Delos'ta farmlayacağım. Ekstra bir şey olursa tekrardan size göstereceğim. Burada daha önceki bölümde göstermiş olduğum gibi herhangi bir masrafımız olmuyor zaten. Sadece RPR yapmaya tekrardan çıkacağım. Onun dışında herhangi bir ekstra bir durum olursa tekrardan sizlere gösteririm arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar üstümdeki parayı da göstereyim. Komple sıfırladım. Bütün parayı bankaya bıraktım. Sadece 20K ışınlanma parası almıştım. Şimdi farm'a başlıyorum. Dediğim gibi bir drop olursa göstereceğim. Arkadaşlar bir MP rek daha aldık. Bunun durability'si benimkisinden daha fazla. O yüzden bunu kullanacağım. Bu boşa çıktı. Şimdilik bu kalsın. Yani para etmez. Muhtemelen bunu satarım. Hatta satarım ya. Bu şekilde buraya koyayım. Evet arkadaşlar, size bahsetmiş olduğum item sonunda çıktı. Bunun değeri dediğim gibi en kötü 5-6M. Bu bizi çok rahatlatacak. Ben farm yapmaya devam edeceğim. Yaklaşık 15. dakikada, yani bir saati bitirdik. 15. dakikada falan çıktı. Silahlarım da yanmak üzere bir RPR'ye gideceğim, geleceğim. Arkadaşlar ilk bölümün videosunda bir problem olduğu için onu editlemeye geçeceğim. O yüzden farm'ı bıraktım. İlk RPR geldikten sonra 670K kastık. 33 tane Abyss, 676 tane Black Silk, Dungeon Key'de 481 tane. Bunları satacağım. Çıkartmış olduğumuz MP rekler 3 tane daha. Daha doğrusu şu an durability'si 18.000 olan elimde. Onu da pazara koyacağım. Şu 13.000 durability'si olan bir tanesini elime alacağım. Bunları da 250K'dan koyacağım. İhtiyacı olan arkadaşlar varsa alsınlar. Bu arada pazarda bunları da satacağım.
Buradan da 711K geldi. Gene fena değil. 1300 kasmışız. Ortalama 1,5 saat sürdü. Bunu alalım kenara. Bunları pazara koyayım. Evet arkadaşlar. 5999'dan bunu koydum. 57499'dan dün satılmıştı hepsi. Bunları da 699'dan koydum. Satılsın, bir işimize yaramayacak. Bunları da 249K'dan koydum. İhtiyacı olan bir arkadaş varsa gelip alsın. Bunları satarsak ortalama 9300, 9200 gibi vergiler kesildikten sonra bir para gelecek. 6M'de kasa da var. Ortalama 10 küsür M'imiz olacak. Ben video editlerken en azından burası boşta kalmasın. Karakter de pazarda olsun. Yani karakteri bilerek oturtturmuyorum. Satıldıklarında siz de kimin aldığını görün diye. Tekrardan kayda başladığım zaman gerekli açıklamaları yapacağım size. Evet arkadaşlar, işlerimi bitirdim. Bu süre zarfında linenlerimiz satılmış. Bunun KSC'sini almadım. Direkt videoda gösteririm diye. Şimdi ben tekrar 1'e gireceğim. Üstümü boşaltıp 1'e gireceğim. Delos'ta farm'a devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. 33 tane IBC'miz vardı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz farm'a. Arkadaşlar ufaktan bir durum özetleyelim. Bu sırada da itemlerimizi satalım. Bugün video editlemek bayağı bir zamanımı aldı benim. O yüzden çok fazla farm atamadım. Ama hala farm atmaya devam ediyorum. Yani toplamda nereden bakarsanız 2 saat falan anca olmuştur. Dünkü bu Hunter Red arkadaş dünden beri burada. Onunla arada sırada konuşuyoruz. Bana SV atıyor. Ben de burayı biraz daha rahat kesiyorum. 46 tane Abyss, 132 tane anahtar, 229 tane de Black Silk. Zaten bir pazar kurmadan önce, yani bu editleme olayından önce bir satmıştık bayağı bir. 3 tane bankada MPRek var. Bir tane daha çıkarttım ekstra. Eğer oyun içerisinde bana PM atarsanız bunları size ücretsiz de verebilirim. Yani ihtiyacı olan arkadaş varsa en azından durumunu kurtarmak için geçici süreliğine bunları kullanabilir. Durability'si çok fazla yok. 13.000, 12.000, 11.000 civarında. Ama bunları sizlere verebilirim. Priest karakterleri maalesef ilk levellerde eline silah alana kadar birazcık zor farm atıyor. Ama yine de fena değil. Gold Premium'a rağmen burada fena değil. Fena kasmıyoruz. Bir süre daha burada devam edeceğim. En azından Stone Splitter'dan vazgeçtim. En kötü bir tane Smite Hammer alacağım. Onu da artı 3'e basacağım. Hem atağı daha fazla hem de ilerleyen levellerde 45 levelden sonra yaratıkları kesmemde bana daha çok faydası olacak.
55 level'e kadar karakteri kasıp üzerine Troll Chitin setini alacağım. Ve Ardream'e çıkacağım geçici bir süre. Oradaki köpekler 55 levelde boost drop'u var. Hem Gold Premium'la onu denemiş olacağım. O süreye kadar şimdilik buradayım. Belki maksimum 1 saat, 1,5 saat, belki de 2 saat. Duruma göre herhangi bir değişiklik olursa zaten sizleri bilgilendiririm. Arkadaşlar şimdi son slotu da satacağım. Artık bir Maradona geçeceğim. Üzerimde ne var ne yok bir satmaya çalışacağım. MPREK'le beraber. Belki hızlıdan satarım. 60 tane Abyss gemimiz oldu. 4M'de para kastık. Bankada da 6 küsür M'imiz var. Bunları aslında sattığımız zaman Smite Hammer'ı alırız ama artı basmamız gerekir. O yüzden de şu MPREK'i satabilirsek ya da Smite Hammer'ı uyguna alabilirsek Smite Hammer'ı artı 3'e alacağım. Ve artık karakteri birazcık kasmaya başlayacağım. Arkadaşlar Ardream'e çıktım ama bayağı kalabalıktı. O yüzden şöyle yapacağım. Bu Leyba'da size göstermiş olduğum görevlerden bir iki tane denedim kesebiliyor muyum diye Lich. Yani şu potlarımızı harcayarak bir yaratıkta en azından 2-3 tane pot harcayarak kesebiliyorum. En azından birkaç level alayım. Daha sonra almadık ya. Ne almışız. Şuraya da gate için boşu boşuna TP parası vermeyelim. Gate için respawn yapayım. Keserken de bir tane size göstereceğim. Şöyle bir tane keserken göstereyim. Buff'ımız acemizde bitmesin. Ben farm attığım sürece bu SV yani tonla şeyle 30K'ya, bu levelde 30K'ya, daha sonra da 50K'ya alabildiğiniz buff'ı alıyorum. Biraz yavaş kesiyoruz ama 20 tane kestik mi direkt 46 olacağız zaten. Bu görevi birkaç defa yaparsak 47-48 oluruz. Daha sonrasında da Chitin Troll görevlerini yapmaya çalışacağım. En azından boş geçirmemiş olalım vaktimizi. Arkadaşlar 47 level oldum. Bu sırada aklıma Draki geldi. Draki'den çıkabildiğimiz yere kadar çıkmaya çalışacağım. Yani alt katlarda belki kutulardan Weapon Breaker alma ihtimalimiz olur. O zaman da işte bu da bize ekstra gelir sağlar. Smite Hammer'ı belki de alabiliriz. Evet arkadaşlar 3 tur Draki'nin sonuna geldik ama maalesef kırdırmalık yok, kırdırmalık da çitin değil. Normal bir tane çitin attı STR bonusu. Onun dışında başka herhangi bir şey atmadı. Zaten manamızın da can potumuzun da sonuna geldik.
Tahmin etmiştim zaten ama en azından karakterimiz 50 level, %79 oldu. Şimdi çitin görevleri için bakacağım. Evet, 20 adet Lamia'ya Troll Armor'un kolluğunu veriyor. Muhtemelen bunu yaparken level alacağız. Diğer görevler de peşi sıra gelecek. Evet, Lamia görevini bitirdik arkadaşlar. Buradan kolluğumuzu da aldık ve artık 51 level olduk. Burada Uruk-hai görevi açıldı. Onda da ayaklık veriyor. Onu da keselim. Evet, Uruk-hai görevini de yaptık. Buradan da botluğu aldım. Bir level daha aldık. Olduk 52 level. Maradon'da Haunga Warrior. Aman Maradon diyorum. Ton'da Haunga Warrior görevi olması gerekiyor. Bir de ona bakacağım. Evet, Haunga Warrior görevini de bitirdik arkadaşlar. Bunu da kafalığı aldık. Sonraki görev galiba Dodo Kamp'ta açıldı. Bir bakalım. Evet, Dragon Tooth Soldier. 13.750'de X veriyor. Bu görevi alacağım ama artık çok yoruldum. Pazara geçeceğim. Pazarda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar buraya tekrar pazarımızı kuracağız. Satacağımız itemleri üzerime aldım. Yaklaşık 10 M paramız var. Bunları satacağız. Bunu 5999'dan koyacağım. Yani aslında az bile, aslında 6499'dan koyalım. Abyss'lere de baktım. En düşük satan 59K'ya satıyor. Ben hızlı satılması için 57.499'dan koyacağım tekrar. Bu da satılırsa toplamda 20 M gibi bir paramız olacak arkadaşlar. Bu da bir sonraki bölümde artık silahımızı elimize alacağız demek oluyor. Şu an tam karakter içimde. Bir an dedim ki ne oluyor bizim karaktere? Pazarımızı kurduk arkadaşlar. Maalesef ki Int Battle Priest'te böyle bir sorun var. İlk levellerde, düşük levellerde maalesef farm yaparken elimizde silah yoksa eğer çok zorlanıyoruz. Bir de bugün benim ekstra video edit işinde problem olduğu için çok verim alamadık bugünden ama yine de fena kasmadık. Çarımız 53 level oldu. 3 parça troll setimizi aldık. Normalde 4. parçayı da alacaktım ama artık çok yoruldum. Bu bölümü de çok uzatmak istemiyorum. İlk bölüm zaten çok uzun olmuştu. Bu bölümde burada bu şekilde bitireceğim. Bilerek de karakteri oturtturmuyorum. Çünkü kimin aldığını görün diye. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Herkes kendine çok dikkat etsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.